Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kombin yapıyoruz. Böyle bir tane arkadaşlar, kış geldi, özel şortlarımı giyiniyorum. Böyle bir tane şeyim var. Kış pantolonu. Sonra uzun halini göstereceğim. Şimdi bunu giyineceğim. 3, 2, 1. Evet, ben giyindim altını. Şu an gözükmüyor ama sonra ben göstereceğim. Şimdi böyle bir tane üstümü giyineceğim. Arkadaşlar, ben siyah giymeyi çok seviyorum. 3, 2, 1. Evet, ben üstümü giyindim. Şimdi sizlerle birlikte saçımı tarayacağım. Tokan. Işıltını alabiliyor sana. Karşımda ayna var. O yüzden aynaya bakıyorum. Dün banyo yaptım. O yüzden saçım açıldı. Ama ben yine önlem almak için karışmasın çünkü dışarıya çıkacağım. Ben böyle sana yakışıyor. Bence açıldı gibi. Evet, açıldı saçım. Ben bu saçı genellikle nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Böyle alıyorum. Sonra böyle. Yok, böyle değil. Buradan böyle ışıltımı alabiliyor sana. Şimdi arkadaşlar döndüm. Bakın hani bu benim zorunlu olarak takacağım gözlüğüm. Şimdi sizlerle birlikte bunu sileceğim. Işıltım. Benim penem sence sana yakışır mı? Aha. Benim elbisem sence sana yakışır mı? Evet, taktım. Kombinim gösteriyorum şimdi. Benim kombinim böyle oldu. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar, benim bir tane şöyle bir zincirim var. Altın. Bunu takacaktım ama takamadım. Çünkü elimde yara çıktı. Ve herkese görüşürüz.